Evet, merhaba herkese. Bu videoda size çantamda ne var videosu yapacağım. Ya da çantamda ne var onu göstereceğim diyeyim. Şimdi Almanya İ F A fuarına geldik. Zaten teknolojiden anlamayan adam kanalımızda bunu takip edebilirsiniz işte. Ee, bir otelde kalıyorum Berlin'de, Sofitel diye. Şöyle yapayım. Otelin oda videosunu ayrıca çekeyim. Mevzu uzamasın. Benim böyle genelde en çok tav olduğum ve en çok yaptığım şey de videoları uzatmak. Evet, taşıdığım standart çanta bu benim. Bütün mal varlığım burada. Öyle söyleyeyim. Şimdi ön gözünden başlayalım açmaya. Ne var ne yok hepsini buraya yığacağım. Bu PlayStation V R. Timur abinin, benim ve Murat abinin demo kartı İ F A için. Bunu geçelim. Çantamda bir şeyle alakası yok. Evet, geldik birinci göze. Birinci gözde telefon var. Sony Xperia. Şu Samsung Note yedi var. Bunlar bize gelen test telefonları. Deniyoruz. Benim, benim kullandığım telefon da var. Madem çanta var bu. Hep soruyorsunuz ya abi ne kullanıyorsun? iPhone altı Plus kullanıyorum. Bir önceki model yani Apple'ın şu andaki. Hala taksidi bitmedi bu arada. Taksidi de Mart'ta bitecek. Şey almıştım. E, hat üzerinden almıştım. Neyse. Çünkü kurcalıyorum bu arada. Evet, benim kullanmayı çok sevmediğim, hakikaten böyle ama bazen hayat kurtaran selfie çubuğu. Şu aparatı buna takınca selfie çubuğu oluyor. Ama şöyle yaparsanız da bayağı kamerayı takıp yani karşısına geçip güzel bir telefon tripodu oluyor. Aynı zamanda şöyle yatağın üzerinde video çekmek zor. Aynı zamanda bunu buradan çevirirseniz de standart bir kamerayı yani bu Legri'yi falan üzerine oturtup video çekebiliyorsunuz. Evet, şöyle koyayım. Eşeliyorum çantayı. Bu hayat kurtarıyor. Seyahatteyken falan zaten bunun e, filmini de şu an böyle yapacağım. iPhone takıyorsunuz bunu. Burada kart okuyucunuz var. Karta göre büyük küçük işte. Bu da adaptörü, S D adaptör. Takıp aktarıyorsunuz. İçe aktarıp kullanışlı bir cihaz. Eğer iMovie ile kurgu yapmayı seven, beğenen varsa. Bu Çin malı bir şarj cihazı. Legria'nın pili için. İşte bu az önce gördüğünüz prizi de buna takıyorum böyle. Çok tavsiye etmem. Ucuz diye aldım. Ha, şey anı kurtarmak için. Ne olacağı belli olmaz. Çok dandik bir üretim çünkü. Kalitelisini almaya çalışın böyle şeyleri. Bu Android iki sıfır kablo. Bu da Android iki sıfır kablo. Ee, O kadar unuttum ki ne olduğunu. Bu D J I Osmo bataryası. Bu Manfrotto. Bunu da ayrıca göstereyim. Gayet güzel bir şey. Soft ışık, telefon ışığı. Böyle. Ya telefon, kamera, işte o şeyi göstereyim birazdan. Tam takım yapıp. Bakayım. Değil mi? Bu Rode mikrofon. Yani şöyle bir mikrofon. Bunu da göstereyim de. Kulaklık girişine takıyorsunuz. Bayağı yaka mikrofonu böyle. Tavsiye eder misin derseniz de ederim. Onu da söyleyeyim. Şöyle koyayım. Şunlar çöp. Bu arada gözünüz bunlara takılmıştır. Bunlar ne, bunlar ne diye. Ben genelde böyle çöplerimi yere atmıyorum. Böyle çantanın yan gözüne falan koyuyorum. So- sokakta falan böyle çöp denk gelirse. Ondan sonra gelip burada atıyorum. Peçeteler çöp değildi, onları atmadım. Evet. Bu göz bitti. İlk göz bitti. Şerefsizim, yoruldum. Belim ağrıdı bir de yere bakarak konuşmakta. Şimdi şöyle yapalım tekrar. İnteraktif olsun. Burayı açıyorum. Burası çantanın en kıymetli gözü. Bir tane D J I Osmo çıktı. Bu kamerayı ben fazla kullanmasam da yeri geldiği zaman hayat kurtarıyor. Gimbal, aksis artık ne diyorsanız, e, hareket etseniz bile sizin ettiğiniz hareketi görüntüye minimum olarak yansıtıyor. Yani hep sabitmişçesine duruyorsunuz. Bunun şu üst tarafı çıkıyor, değişiyor. Alt sap genelde aynı kalıyor D J I modellerinde. Ee, iPhone'ların bir tane videosunda gördüm. Hatta bugün koyduğu videoyu şey de çıkmış. Cep telefonu takılma aparatı da çıkmış. Gayet kullanışlı bir cihaz. Bu ise onun, e, ekstra ayakları, yani hatta göstereyim size de. Sonra inceleme fırsatım olmadı. Aslında onu da bir ara inceleyebilirim tekrardan. Göstereyim. Bu cihaz böyle. Şurada bir ayak var. Burayı genelde, e, bir şey gelmiyor. Bunları sonra kendiniz al-, alacaksınız. Almak zorunda kalıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz. Taktınız. Buraya telefonunuzu takıyorsunuz. Görüntüyü telefonunuza Wi-Fi ya da Wi-Fi üzerinden. Ben Wi-Fi diyorum. Ki doğrusu Wi-Fi herhalde. Böyle telefonu buraya geçiriyorsunuz. Buraya da işte mikrofon, ışık neyse şu mandallara mikrofonu geçiriyorsunuz. Şu bir mikrofon çıkışı şöyle. Mesela örnek olarak geçireyim. Böyle geçirip sabitleyip falan filan. Bu da böyle. Bunu da böyle koyayım.
Evet. Bakıyoruz, devam ediyoruz. Bu işte biliyorsunuz macbook için almıştım. C-Type girişli. Tek C-Type çıkışı olduğu için bir tane daha C-Type yapıyor ki şarj edebil diye. H D M I çıkışı ve U S B çıkışı yapıyor. Ki oldukça hızlı. Bu macbook. İşte dediğim çıkış bu. C-Type. Bir de kulaklık başka çıkışı yok MacBook'un. Bu Manfrotto az önce söyledim ya, ışık takıyorduk. Hani bak şöyle çevirince şöyle çevirince bir telefon. Tekrar göstereyim bunu da. Bu da akıllara soru işareti bırakmasın. Genelde nerede bunun ayağı vardı bende. Şöyle kullanılıyor. Bu Manfrotto, bu da bir tripod. Bunun en güzel özelliği şuraya basınca tam sert bir şekilde sabit tutabiliyor. D S L R kameraları da taşıyabiliyor, aklınızda olsun. Şöyle bunu böyle takıyorsunuz. Bu ışığı buradan takıyorsunuz. Atıyorum telefon. Şu an bu gece bir çekim yapabilir moda geldi. Yani bayağı böyle soft ışıklı detay metay işte vlog neyse artık böyle kendi kendine çekebilirsiniz. Böyle. Ha diyeceksin ki abi bunlar bu kadar var sende ya da işte Ekin hep izliyoruz görüyoruz. Hala da öyle Legria ile. Evet Legria ile ama çoğu zaman kullanmıyorum ben bu aparatları. Sizin de görmüş olduğunuz gibi, şahit olduğunuz gibi. Ama olur da bir iş olur, bir şey olur. Ekstra görüntü lazım olur. Atıyorum ben bu mesela bu video çift kamerayla yapsam bunu buraya koyup telefonu detay çekecektim. Çekmedim. Gibi gibi. Yani e, olabildiğince böyle mobilize ve kolay ve hızlı olmaya çalışıyoruz. Ekip olarak. Bu D J I Osmo'nun batarya yatağı. Bataryayı ona takıyorsunuz. Bu kablosu işte yani bu da Çin malı. Bunu ayrıca aldım. Sanırım içinden bu çıkmıyordu. Evet. Evet, başka ne var? Şurada kurcalıyoruz. Bir tane daha Android iki sıfır kablo çıktı. Bu çok dandik kabloymuş. Neyse bunu atayım. Şuraya koyayım. Bunu atacağım. Bu işte Rode mikrofon tüylü. Bu rüzgarı, yani ortamdaki gürültü rüzgarı direkt şey yapıyor. Böyle tuttuğu yerde. Biraz boomun küçüğü. Şu da onun yuvası zaten. Şöyle takıp Osmo'ya takıyorsunuz. Telefonu da çalışıyor. iPhone'da çalışması için araya ayrı bir kablo alıyorsunuz. Unutmayın. Android'de falan çalışıyor. Bilgisayarda çalışıyor ama iPhone için, iOS için yani ayrı bir kablo lazım.
Ama dediğim gibi iPhone için ayrı bir aparat, bir kablo lazım oluyor. Hani şu aradaki kabloyu tanımıyor. Kendin başka bir kablo takıp bunu ona takıp öyle tanıyor. Bilmiyorum, ben de duyunca çok şaşırmıştım. Böyle şeyler oluyor. Bu MacBook'un şarj adaptörü. Kalem. Oh. Üst gözde anahtarım var. Legrand'ın orijinal bataryası. Bunu da Çin'den aldım. Bunu da söyleyeyim, bin dört yüz miliamper yazıyor. Bunda yedi yüz altmış miliamper yazıyor. Ama bin dört yüz miliamper yazan yedi yüz altmış miliamper yazanın yanına yaklaşamıyor. Hatta yarı yarıya fark var diyebilirim. Öyle olur da bir anlık üç beş dakika bile görüntüyle toparlayabilecek kadar olsa diye aldım. Aklınızda bulunsun. Hani Çin malı batarya almıyorum ben o yüzden. Yarın bir gün şarja marja başınıza bir kaza gelirse de hiçbir şey yok. İtiraz edeceğiniz bir yer yok. Bu çıktı buradan. Bu şey, e, Apple'ın bizim bir takipçimiz Instagram'da sağ olsun yazmıştı. O uyandırmıştı mevzuyu. Şuraya C-Type girişini takıyorsunuz. Genelde böyle masa üzerinde falan çalışırken. Micro S D kart okuyucu, S D kart okuyucu. Yine tekrar buradan C-Type takıp aynı zamanda şarj olurken bunları çalıştırıyor. U S B üç sıfır. Gayet kullanışlı, güzel bir aparat. kırk dolar falan da herhalde. otuz dokuz dolardı. Markasını söyleyeyim. Bakanlar baksın direkt. Satechi. Benim kullandığım. Sonra bu gözle bitti. Şu ara bir gözlü. Şöyle arkaya geçeyim. Bu bizim I F A kartımız. Bu da fuarda olduğumuz teknoloji kartı. Bu kolumdaki Apple Watch'un şarj şeyi, kablosu. Bunu buraya oturtuyorsun. Arkasında bu olmasının sebebi de ben bunu masaya çekiyorum işte. Arkası masaya yapıştırıyorum. Sabit kalsın, oraya koyayım diye. Bu yirmi bin miliamperlik bir pil. Ben bunu, bunu alırken bunu da aldık Timur abiyle. Satechi marka yirmi bin miliamper. Böyle. İkişer tanesi iki nokta bir amper. İkişer tanesi, yani iki tanesi de bir, birer amperlik. Fakat hiç memnun değilim. Ama şundan olabilir. Geldiğinden beri yüzde yüz, yüzde doksan düştü. Ama bu yüzde doksan düşerken işte iPhone'u yüzde on şarj etmedi mesela. Öyle düşün. Ama belki ilk şarj diye. Belki bu bir kere komple bir boşalıp sonra tekrar dolması gerekiyordur. Bilemiyorum. Ama ilk intiba olarak hiç beğenmedim. Hatta boşuna para verdik. Çok pişmanım. Bunu da buraya attık. Bu benim kapşonlu şeyim. Bu arada bir şey söyleyeyim. Bu marka Japon markası. Çin üretimi olsa da Uniqlo diye geçiyor. Ee, burada erkek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Uniqlo'nun donlarını alın.
Öyle söyleyeyim, çok rahat. Onun dışında da başka bir şey yok. Böyle bir dosyam var. Onun dışında kağıtlar, mağıtlar. Evet. Video çekeceğim diye burayı böyle dağıttım. Aha da bunlar var. Evet. Hadi kendinize çok iyi bakın. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Başka bir şey kaldı mı diye gösteriyorum şöyle. Yok. Otel videosunda, oda videosunda birazdan yapayım. Ayrı ayrı. Yarın da onu izlersiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu yine kapatacaktım, kapatamadım. Bunlarhepbilgi nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Desteğinize ihtiyacınız var her zaman. Onu da şuradan böyle tıklayabilirsiniz. Bay bay.